Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Elhamdülillah, mümin, Müslüman, muvahhid insanlarız. Evlerimizi, yuvalarımızı da bu iman mantığı üzerine kurduk Rabbimiz bizden razı olsun bizi cennetle ödüllendirsin diye de salih ameller yapıyoruz nedir salih amellerimiz namaz, uruç Kur'an okumak, zekat, hac, kurban kesmek sadakalar vermek komşularımıza iyilikte bulunmak, ebeveynimizin hizmetinde olmak, dualarını almak vesaire Allah bundan razı olur. Bunu yap diye bize tavsiye edilen ne varsa salih amel olarak yani iyi iş olarak onu yapıyoruz. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, <laughs> bizim yaptığımız amellerimizi salih işlerimizi biz yaptık oldu bitti tamamdır aybaşı ödemesi yapılacak türünden kabul edemeyiz. Bizim sağımızda ve solumuzda bizimle beraber gezen dolaşan hep bizimle beraber olan melekler var. Bu melekler bizim yaptığımız iyi ve kötü ne kadar işi varsa bunu yazıyorlar ve bu yazılan şeyler biz bali olduğumuz yani ergenlik yaşına geldiğimiz 15 yaşını doldurduğumuz günden itibaren yazılıyor. İyi işlerde yazılıyor. Kötü işlerimizde ne yazık ki yazılıyor. Sonra bu yazılan amellerimiz puanlamaya tabi tutulacak. Namazımızın bir değeri var, orucumuzun bir değeri var, Kur'an okumamızın bir değeri var. Bu değerler üzerinden Allahu Teala bize sevaplar verecek. O sevaplarla cennetlik mi, cehennemlik mi olduğumuz ortaya çıkacak. Değerli kardeşlerim. Meleklerin yazdığı mesela öğlen namazı kıldım. Mesela bir sahife Kur'an okudum. Mesela bir sadaka verdim gibi Herhangi bir işimiz kabul olursa işe yarayacak. Eğer Allahu Teala yaptığımız işi salih işi velev namaz olsun kabul buyurmadıysa biz yapmamış gibiyiz. Ve değerli kardeşlerim asla vakat Allah bizim yaptığımız bir işi kabul etmek zorunda değildir. Biz dünya hayatında alıştık yasal haklarımız var. insan hakları var. Böyledir bu kanunla koruma altındadır filan diyoruz da kanunlar yasalar haklar bizim gibi beşerin, insanın koyduğu kurallardır. Kimse Allahu Teala'ya şöyle olacak kabul etmek zorundasın haşa diyemez. Dese ne olur? Gevezelik olur. Başka bir şey yaramaz. Onun için müminin Müslümanca Allah rızası için yaptığı bütün ibadetlerinde salih amellerinde iki önemli nokta vardır. Birincisi o yaptığı işi yapma heyecanı mesela namaz kalkıyorsun abdest alıyorsun kılıyorsun bu bir heyecan. Ondan sonra ikinci heyecan da Allahu Teala'nın o yaptığını kabul buyurmasıdır. Çünkü Allah kabul etmedikçe yaptın veya yapmadın bir şey değişmiyor ki. Biz mümin bir plana göre kurduğumuz evlerimizde dedik ki yaptığımız bütün salih işler ibadet değerindedir. Ama bunları Allah kabul buyuruyorsa eğer kabul etmiyorsa biz boşuna yorulmuş oluruz şimdi bu girişten sonra hangi işaretleri ben üzerimde veya mümin evimde görüyorsam Allahu Teala'nın ibadetlerimi kabul ettiğini anlarım yani ibadetlerimin kabul edildiğinin işaretleri nelerdir? İşaret diyoruz. Çünkü kesin olarak kabul edilmiştir mi, edilmemiş midir? Kıyamet günü belli olacak. Dünyada böyle bir garanti veya red kimseye verilmiyor. Değerli kardeşlerim, benim evimde kendimin, eşimin, çocuklarımın yani evimin çatısı altında kalanların Allah rızası için ibadet olsun, sevap kazanmak diye yaptıkları şeylerin kabul olup olmadığının işaretleri vardır. Dedik ki kesin olarak bilmek ahirette belli olacak. Defterlerimiz önümüze verilecek. Bunlar senin amellerindi denecek. O zaman ne kabul etti Allah, neyi etmedi onu anlayacağız. En büyük işaret yaptığımız işin fıkıh kitabına yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine uygun yapılıp yapılmadığıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mesela sabah namazının sünnetini iki rekat olarak kılmıştır. Rükûsü belli, secdesi belli, okudukları bellidir. Eğer mümin bir insan aynen ona benzeterek dış görüntüsü itibarıyla niyetini de sağlam tutarak yaptı ise bu amel kabul olmuştur. Demek ki biz yaptık oldu diyemiyoruz. Ne diyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı gibi yaptık inşallah oldu diyoruz. Kural böyle. Peki bir işi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığının aynısı yaptığımızı neyle belgeleyeceğiz? İlmuhal kitabı dediğimiz şeyler, ilmuhal kitabı dediğimiz kitaplar, onun nasıl yaptığını anlatmak içindir. Oradaki bilgilere uygunsa, sünnete uygun yaptık demektir. Bu bir. İkincisi, Allah için bir iş yapan bir mümin, yani namazından, ağaç dikmeye, kediye su vermeye varıncaya kadar şöyle bir mantık sahibi olur. Mesela gene namazı örnek verelim kolay olsun. Namazı kıldım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedim. Selam verdim. Namaz bitti. Bitirdik. Kabul oldu diye bir dik başlı tavırla kalkmaz seccade eden mü'min. Ey Rabbim sen bunu kabul buyur. Kabul etmezsen ne yaparım ben kıyamet günü? Mantıklı olur. Dua eder, Ya Rabbi namazımı kabul buyur der. Eksiğimi affet der. Sen tamamla eksiğimi der. Yani Müslümanın ibadetinden sonra iş yerinde sözleşmeye göre çalışmış dolayısıyla aybaşı söke söke hakkını alan bir işçi iş veren ilişkisi görmez kul ve Allah ilişkisi görür ibadeti yapan mü'min boynu büküktür çünkü bilir ki patron aylık vermek zorunda ama Allah sevap vermek zorunda değil çünkü Allahu Teala lütf ediyor da kullarına cennet veriyor. Böyle inanmalı mümin. Böyle inanırsa bi iznillahi teala ibadetlerin kabulüne dair ortamdadır demek ki o. Bir başka işaret. Mesela namaz kılıyor mümin. Ama namazdan sonra Kur'an da okuyayım düşünüyor. Tesbih yapayım düşünüyor. Zikrimi olsun düşünüyor. Şimdi i̇ki türlü pozisyon var. Birincisi namazı bitirmeden seccadeyi topluyor, yerine koyuyor. Bu yükten kurtulduk gibi bir manzara var. Maadallah. Bunun elbette namaz vazifesi yerine geliyor. Öbür müminse ya sanki o seccadeye yapışmış gibi tamam bitti namaz kalk işte diyor. Ya biraz da Kur'an okuyayım, biraz da tesbih çekeyim. Yani kabul olmuş bir ibadet başka ibadetlere sevk eder insanı. Eğer bir ibadet donuk kaldıysa, melekler onu kabul olmuş ibadetler arasında yazmadı ise o öyle donar kalır başka bir ibadete teşvik etmez. Buna canlı bir örnek daha vereyim. <laughs> Müslüman Ramazan-ı Şerif'te sadakayı fıtre verir. İbadet mi? ibadet? Daha önce ne zaman bir daha bir sadaka vermiştin? Geçen seneki Ramazan'da. Ondan önceki, ondan önceki Ramazan'da mecbur olduğu için Ramazan'dan Ramazan'a sadaka yatırılıyor. Bu kabul oldu olmadı onu Allah bilir. Belki kabul olmuştur. Ancak fitre verdikten sonra iki gün sonra bayram geliyor. Bir de bayram sadakası çıkarayım diyor içinden. Para vermeye gücüm yok. Masrafları zor karşılıyorum. Su parasını anca veriyorum evin. Bari gideyim şu gariplerin işine yardım edeyim sadakam olsun diye düşünüyor. Ne yapıyor? Fitre, sadakayı fitre. Başka bir sadakayı çağırıyor yanına. Çünkü o kabul olmuş bir sadaka. Kesilip bitmiyor. Bereketli bir ıhlamur ağacı gibi, kökünden de filiz veriyor devamlı. Yukarıdan ıhlamur veriyor, kökünden filiz veriyor. Kesiyorsun onları, seneye bir daha veriyor. Çünkü mümbit bir şey. Ama kurumuş bir ağaç, ağaç olarak orada durur, ya işte bazen yaprak verir, bazen vermez. İbadetlerimizin kabul olma işareti bu şekilde anlaşılmalı. Başka bir işaret, ucup hastalığından uzak durmaktır. Yani en güzel ibadeti, mesela haftada bir kere Kur'an hasmetmeyi yapıyor bir mü'min diyelim, ucubden uzak durur. Ne demek ucub? Kendi puanını kendisi verir. Buna ucub deniyor. Bu bir hastalıktır. Riyanın değişik bir hastalığıdır. Hatim okuyor. Sadakallahul azim. Ya Rabbi hatmimi kabul et. İçinden diyor ki bir de Abdullah İbni Mesud ashabdan böyle Kur'an okumuştur herhalde. Bir de ben. Bu bir hastalıktır. Bunun ibadetinde risk var. Ama boynu bükük bir mümin böyle değil tabi. Ey Rabbim sen kabul etmezsen bunu ben ne yaparım? Bir sürü eksiği olmuştur muhakkak. Sen bunu affedeceksin eksiğini de ibadet olacak hisseder mümin. Bir başka mesele de kardeşlerim bu çok önemli. Yaptığı ibadetten lezzet alarak yapar. Acı bir ilaç gibi kılmaz namazı. Tatlı bir kadayıf gibi yer. Hani namaza yeni alışan, biraz da zorla kılan gencin kıldığı namaz, soğuk bir namaz, lezzetsiz, görev olduğu için kılıyor. O zamanla alışacak, Allah'ın izniyle o da lezzet alacak. Onun için hedefimiz, ibadetlerden lezzet almaktır. Bu lezzet, nerede ölçülür? Çok kolay. Mesela, namazda zamm-ı sure okunuyor. Kevser suresini okuyabiliriz. İnna a'tainakel kevser fe salli li rabbike ve enhar inne şaneke ve labtar. Bir satır. Beyyine suresini de mesela zamm-ı sure olarak okuyabiliriz. Lem yekunil lezine keferu min el kitab vel hemen hemen on satır. E bunların namazın kabulü açısından farkı var mı? Yok. Kevser suresini okudun mu birinci rekatta namazın kabuldür. Ama Beyyine suresi tam 10 kat daha fazla Kevser suresinden. Namazdan zevk alan birisi bildiği en uzun surelerden okur. Zevk almayan birisi de resmi zorunluluk kadar okur. Hızlı hızlı okur. Resmi gören, lezzet alan yavaş yavaş okur. Resmi namaz kılacak olan erteler durur vaktini. Öbürü ezan okunur okunmaz zincirle asılmışsın ona gibi kalkar seccadeye gider. Sanki yerinden çekiyorsun onu gibi. Bu ikisi arasındaki fark ibadetten lezzet alma farkıdır. Oruçta da böyledir. Kur'an okumakta da böyledir. Sadaka vermekte de böyledir. Mesela lezzet almaya bir başka örnek sadakadan vereyim. Yani 50 lira sadaka verecek. Lezzet alan birisi cüzdanından parayı çıkarırken ya bunu 60 yapayım diye hesap yapar. En yeni parayı çıkarır verir. Paranın yeni olması da bir lezzet çünkü. Ama öbürü iyi hesapladık değil mi? 48 olmasın bu para diye 50 liranın 2 lirasını da hesaplar. Verirken de eski parayı verir. Halbuki bir fark yok kise arasında ama biri lezzet alarak yapıyor. İbadetten lezzet almak bu ama lezzet birbirimizi alkışlamamız değil. Yani eş kocasına diyor ki maşallah ne güzel Kur'an okudun o da hoşlanıyor. Bundan demiyoruz. İç dünyamızda bir lezzetten söz ediyoruz. Aynı şekilde ibadet yaptıkça bu ibadet Allah'a umudumu artırıyor. Bu da iyi bir işaret. İbadet yaptıkça ben günahlardan uzak kalıyorum. İyi bir işaret ibadetler beni temizliyor demekti. İbadet yaptıkça ibadet edenlere olan sempatim artıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh deyince içim coşuyor. Çünkü o da çok iyi ibadet yapardı. Bu neyi gösteriyor? Benim ibadetlerim kabul ola ola beni abid kullar arasındaki listeye koymaya başlamış bu ibadetler. Sebep olmuş. Bir başka sebep ibadette sürekliliktir ibadette süreklilik bu süreklilik ibadetimin kabul olduğunu gösteriyor bir ibadet öbür ibadeti çekiyor bir ibadet öbür ibadeti çekiyor ve çok önemlisi kardeşlerim en son işaret her ibadetten sonra benim istiğfar kapasitem artıyor mu Estağfurullah Ya Rabbi beni mağfiret buyur artıyorsa demek ki benim biiznillahü teala ibadetlerim benim tövbem sayesinde kabul olduğuna dair, istiğfarımın katkısıyla kabule yakın olduğuna dair işaretler geliyor demektir. Nefsim için ve beni dinleyen mümin bacılarım, mümin kardeşlerim için Rabbimden riyaz eder, dua ederim ki ya Rabbi ibadetlerimizi kabul buyur. Eksiklerimizi sen tamir et ya Rabbi. Hatalarımızı mağfiret buyur ya Rabbi çocuklarımızı da ibadetten lezzet alan kullarından et Ya Rabbi. İbadet deyince sadece namazla daralmış bir ibadet anlayışından bizi kurtar. Hayatı, ibadet, evi camileştiren kullarına bizi katıver Ya Rabbi. Esselamu ve Rahmetullahi ve Berekatühü.